Alo, Asude Hanımcığım. Ben geldim. Peki ya siz?
Ben de geldim. Solunuza dönün görürsünüz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yemekten önce ne alırsınız?
Bilmem.
Pekala, o zaman bu sorumluluğu şahsen ben kendim olan üstüme alıyorum. Size hayatınız boyunca unutamayacağınız bir gün yaşatmaya da söz veriyorum Allah'ıma, kitabıma. O halde sıfır noktasından başlayabiliriz.
Sıfır noktası.
Yani sıfır noktası derken e, su seviyesinden, yani sudan demek istiyorum. Dilim damağım kurudu biliyor musunuz? <laughs> Sebepten ya. Böyle bu taraftan gider mi? Buyurun işte burası Nusret Mayın gemisinin olduğu yer. Bakın bu bin dokuz yüz on birde imal edilmiş. Gelin gelin. Evet, çekiyorum. Demirler biraz tabii eski olabilir. Dikkat edin böyle, buyurun. Çok güzel değil mi?
Kalender Bey? Kalender Bey? Kalender Bey? Kalender Bey? Kalender Bey?
Asude Hanımcığım. <laughs> Çok sıcak değil mi? <laughs> İşte, işte Adana güneşi biliyor musunuz? <laughs> Bam bam. <laughs> Öyle yani. E, bir de içerileri gezek mi?
Hoş geldiniz.
Ben kalender bekledim. Güzel gittin arabamı. Ömrüme bir nice isterim. Bakın hop, utandım. Utandım. Utanıyorum, utanıyorum, utanıyorum. Buyurun, bunu da size armağan etmek bir tatlı görüyorum. Resmi görüyor musunuz? Meşhurdur Tarsus tatlısı. Yersiniz değil mi?
Evet.
Ver bakalım birer tane. Al bakalım üstü kalsın. Ver. Buyurun aslanım. Evet. Suyu ve karayı arşınladığımıza göre artık biraz daha yükseklere çıkabiliriz.
Yükseklere mi? Kaleye falan mı?
Kale... <laughs> Kale nereden çıkıyor ya? Daha yukarılara diyorum. Size aynı gün içinde hem sıfır noktasını hem de pik noktasını yaşatacağıma söz vermiştim. Hatırlarsanız. Ayaklarınızı yerden keserim.